Republic of Gamers bölümümüzde kimin hızlı olduğuna karar vereceğiz. Hakan Bulut mu? Kerem Hünal mı? SpeedRunner adlı oyunda karşı karşıya gelecekler. Şimdi 3'ten 1'e kadar sayıyorum ve oyunu başlatacağım.
<clears throat> Ben kırmızıyım.
3. Evet, kırmızı köşede Kerem, mavi köşede Hakan Bulut var.
Ben siyah.
Siyah karakterli Batman'e benzeyen Hakan Bulut. Diğer lollipop kafalı olan da Kerem Hünal. 3, 2, 1 başla.
Aa, hadi.
Evet, yarış başladı. Kerem Hünal önden devam ediyor. Oyun 19 TL değerinde bir oyun.
Oh, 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 üç kağıda bak.
Oo, inanılmaz bir hamle. Hakan Bulut'a bak.
Bu nasıl bir şey?
Kerem Hünal yetişebilecek mi?
Allah.
Şimdi Kerem Hünal yetişti. Kırmızı köşede Kerem Hünal, mavi köşede Hakan Bulut var. Aa.
Bak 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 neler yapıyor ya.
Ah.
Republic of Gamer Challenge köşemizde SpeedRunner oynuyoruz. Hakan Bulut Kerem Hünal'a karşı. En iyi tırmanan kazan. Oo, Kerem'e bak ne güzel tırmandı.
Vallahi oh oh oh.
Hakan Bulut yetişmeye çalışıyor.
Aa, artık.
O kafama düşürüyordu adama bak.
Oyun normal cursor tuşlarıyla oynanıyor. Onun dışında da Z, X ve C tuşlarıyla değişik özellikler yapabiliyorsunuz. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Multiplayer 5 kişiye kadar, 4 kişiye kadar oynanabilecek bir mod.
Bak bak sahne bırakacağım şimdi. Bak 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 sahne bırakacağım şimdi. Al bakayım onu.
Tabii ki hayır.
<laughs> Aa, hayır hayır hayır.
Hakan Bulut sessiz oynamayı tercih ediyor.
Sessiz çığlık.
Mahvoldun. Mahvoldun biliyorsun değil mi?
Hayır. Hayır, canavar gibi gidiyorum, hiç merak etme.
Ha, buradan geri dönen...
İşte bak, işte bu.
Oo, virajı iyi aldı Kerem Hünal. Şimdi sıfıra da ekran daralmaya başlayacak birazdan. Ve ekran daralmaya başladı. Şu anda görüyorsunuz. İki taraf yenişemediği zaman bir süre
Eyvah eyvah.
Eyvah, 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 eyvah.
Ha güzel, işte bu.
sonra ekran daralmaya başlıyor. Oo! Kerem Hünal öne geçti. Hakan Bulut tam ensesinde. Tam ensesinde.
Hop.
Kerem Hünal biraz daha mı yakın? Oo, Hakan Bulut yaklaştı.
Allah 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 Allah.
Ayrıl da gel oğlum. Koş da gel. Ekran küçülmeye devam ediyor. Kim kazanacak? Hangisi daha hızlı? Hakan Bulut mu, Kerem Hünal mı? Aman Allah'ım sayın seyirciler. Amma çekiştiniz, inanamıyorum. 3'e varan kazanacak. Republic of Gamers bölümünde Speedrun oynuyoruz.
Evet.
Kerem Hünal ilk maçı aldı.
<laughs>
Hakan Bulut ne düşünüyorsun?
Ne düşünebilirim ki yani? Bombayı atayım diye aşağıda kaldım yani.
O zaman 3'e 1 başla. Hakan Bulut önde. Siyah karakterli Hakan Bulut.
Ya bak yine.
Kırmızıla Kerem Hünal. Kafa kafaya gidiyorlar.
Hakan öne geçti. Şimdi Kerem öne geçiyor. Sanki bir Survivor. <laughs>
Ninja Warrior.
Ninja Warrior da olur. Olmadı. Olmadı.
Yes!
2-0.
<laughs>
Hayır.
2-0. 2-0. Son maç.
Son maç alırım.
Son maç olabilir mi? 3'e varan kazanacak. Kerem Hünal. Kırmızı köşede, mavi köşede Hakan Bulut.
İddiaya girdik.
Republic of Gamers Challenge köşemizdeyiz.
Kaybeden bıyık kesiyor.
Son 3, 2, 1, 0. Başla. Nasıl oldu görüş? Kerem Hünal avans mı veriyor acaba?
Hiç alakası yok. Hayatta da vermem.
Hayır hayır hayır.
Al bakayım şunu.
2-0 Kerem önde.
Aa!
Aa.
Aa! <laughs>
Aa.
İşte bu.
Ya bayağı yenilmedi ya. Hakan Bulut rezil olduğunu falan. Aha yetişti.
Aa.
Hop,
Aa.
Gel.
ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Yeni tutup çekti ve kendine dezavantaj sağladı Kerem Hünal. Gerçekten şike var sanki.
Aa.
Bak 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 bak.
Kerem yine öne geçti.
Çok iyi halletti onu Kerem ya.
Buradan iyi tırmanan kazanıyor genelde. İkisi de iyi tırmandı.
Oh oh oh.
Aa.
Allah dönemedi. Dönemedi. Kerem Hünal öne geçti.
Koş anam koş. Run Forrest run.
Koş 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 koş.
Artık space'e basabilirsiniz biriniz.
Hayır basma, yok space diye bir şey yok. Eyvah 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 eyvah.
Space yasak.
Aa işte bunu yapma ya.
Oo.
Hayır.
Kerem kendini Tarzan zannetti ve maalesef olmadı.
<laughs>
2-1. Kerem Hünal 2, Hakan Bulut 1.
Ay pardon. Pardon lan.
SpeedRunner oynuyoruz. Republic of Gamers Challenge köşemizde. Son 3, 2, 1 başla. Yiğit bir çıkış yaptı. Kafa kafaya gidiyorlar. Araları açılmadı. Hiçbir yere takılmadılar. Siyah karakter Hakan Bulut, kırmızı karakter Kerem Hünal.
Ah ah ah.
Kerem Hünal'dan garip sesler çıktı biraz evvel.
Evet. Hayır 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 hayır. Uf, ara çok açıldı.
Evet, bu sefer açıldı ara.
Ara fena açıldı. Biraz hızlanmak lazım.
Aha, hızlandı, geliyor. Geliyor. Hakan geliyor. Hakan koş, ayrıl da gel oğlum. Hop da gel Hakan Bulut.
Oh.
2-2 ve son maç.
Maç.
Bir saniye.
Oh.
Ne oldu?
Devam devam.
Başladı.
Buyurun buyurun buyurun, hiç sıkıntı yok.
Başladı çok acayip bir şekilde.
Vallahi roketle başladık yani.
Hakan Bulut. Kerem Hünal.
Vermem bu maçı.
Hakan Bulut.
Vermem bu maçı.
Evet.
Kerem Hünal.
Alırım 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 alırım. Koş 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 koş.
Vermem bu maçı. Bu maçı vermem.
Koş koş.
Vermeyeceğim. Benim değil mi?
Vermeyeceğim. <laughs>
<laughs> Vermeyeyim. Rezalet.
Rezalet.
Koş!
Erler basıyor. Erler basıyor.
Koş!
Evet, şimdi Kerem Hünal öne geçti.
Ciddi terledim.
Yine kafa kafaya mücadele. Maçı alan kazanacak. 2-2 şu anda Speedrunners oynuyoruz. Republic of Gamers Challenge köşemizde.
Hoş.
Bir daha bunu söylemeyeceğim.
Hoş. <laughs>
Yoruldum söylemekten.
Biz de.
Oo iyi. İkiniz de iyi. Oo.
Hop.
Teşekkür ederim.
Hop.
Silah milah kullanın, bir şey yapın ya.
Kullanmak istiyoruz ama yok.
Sende ünlem çıktı, bir şey oldu.
Çok güzel çıktım be. Çok güzel çıktım ama takıldım.
Ara çok açıldı.
Aa, çok kötü.
Aa!
Dönüşün iyi olmalı. Dön, koş, speed.
Koş!
Ace.
Blok bıraktım sana hediye. Oh, takıldım.
Fark ettim.
<laughs> İşte bu. İşte bu.
Kerem zafere yakın. Kerem zafere yakın. O da speed aldı. İkisi de speed aldı. Kerem takıldı, şimdi yakalıyor galiba. Hakan Bulut yakalıyor. Hakan Bulut geldi, yetişti. Yetişti. 28 saniye sonra ekran daralmaya başlayacak.
Oo, adam.
Kim kazanacak?
Aa!
Challenge köşemizde Hakan Bulut mu?
Koş!
Kerem Hünal mı? Kim kazanacak?
O bloğu aldın herhalde.
Hakan Bulut önde, çıkamadı mı? Çıktı. İkisi de çıktı. Başa baş gidiyorlar. Burun farkıyla kim kazanacak? 13 dakika sonra ekran daralmaya başlayacak.
Vay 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 vay.
Koş!
Kafa kafaya gidiyor.
Aa, çok iyi.
Republic of Gamers Challenge köşemizde.
Of!
Kop da gel, ayrıl da gel. Birinci sırada bir kafa farkıyla. Allah'ım ne zormuş ya.
Hadi.
Aldı vallahi. Aldı. Bir şey oluyor. Ekran daralıyor. Artık ekran daralmasının vakti geldi.
Yapma.
Görüyorsunuz ekranın sağından solundan ekran daralıyor. SpeedRunner oyunun ismi, 19 TL oyunun fiyatı.
Hop.
Eğer almak isterseniz herhangi bir yerden alabilirsiniz.
Biz aldık bile. Aldık aldık biz bile. Çoktan aldık o oyunu.
Hayır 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 ya.
Bu oyunu çoktan aldık.
Ekran daralmaya devam ediyor. Oh, geçti.
Yes.
Kerem Hünal iyi bir geçiş yaptı. Önü çok kapalı Kerem Hünal. Çakma Batman. Hakan Bulut'a karşı yine kafa kafaya girdiler.
Hadi hadi.
İnanılmazmışsınız gerçekten.
Allah kahretsin.
Allah, biri öne geçti.
Yes, bu güzel oldu. Oo, bıraktı.
Speed. Bir şey oldu. Suicide. Gitmeyecek bu oyun galiba. Final yarışında ikisi de speed'e bastı.
Çok iyi ya.
Ah
Kafa kafaya
Aa.
be.
gidiyor. Kafa kafaya gidiyorlar. Şimdi Hakan Bulut öne geçti. Kerem Hünal arkada.
Yapma yapma.
Ekran küçülmeye devam ediyor.
Çabuk. Lan takılma.
Yetişti, yine yetişti. Birbirlerine sürekli yetişip duruyorlar. SpeedRunner tarihinde böyle bir oyun görmedi.
Allah ya.
Ekran kapanmak üzere.
Aa.
Evet.
Kerem Hünal son anda aldı.
Çok
İnanılmaz.
Çok iyi.
çok güzel maç gerçekten.
Çok güzeldi ya.
Ben de terledim, ölmeyin.
Aa.
Gel canım benim.
Yapabilirdiniz bunu.
Lay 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 lay. Kardeşlik kazandı.
Çok iyiydi ya.
Efendim bir tane oyun fragmanımız var.
Çok güzeldi.
Oyun fragmanımızı izleyelim. Ondan sonra hayatımıza devam edelim.